Almanya'da yaşayan Hüseyin Ünal, eşinin ve 9 aylık bebeğinin Türkiye'de alıkonulduğu iddiasıyla Müge Anlı'ya başvurdu. 1,5 ay sonra bulunan kayıp kadın söyledikleriyle herkesi çileden çıkardı. Hatta bebeği için kardeşim demişti. Günlerce akıl bulandırmaya çalışan genç kadın sonunda gerçekleri itiraf etti.
Ne ne ne. Bak seni görünce bak ayaklarını sallıyor bak.
Gel kuşum.
Maviş. Erva diyor ki bu bebeğin annesi ben değilim. Aslında Hüseyin'in karısı benim kuzenim. Beni Necmettin'den alabilmek için böyle bir yalan uydurdular.
Testi yapmak istiyorum. Evet.
Yani şimdi bu bebek senin bebeğin değil mi?
Değil.
Senin kız kardeşin mi?
Evet.
Peki bu kim?
Tanımıyor mu?
Kuzenim.
He?
Kuzenin.
Evet.
Hasta ya.
Bu senin karın mı değil mi?
Karım, benim karım. Ama ben onun şu an Erva olduğuna inanmıyorum. Şu an başka kişi ya.
Necmettin'in annesi hastaydı. Vefat etmeden beni görmek istedi. Biz de Türkiye'ye geldik.
He? Kardeşinle beraber.
Evet.
Nerede bu çocuğun pasaportu?
İşte onlar olmadığı için kendimi ispat edemiyorum.
Hayır ne oldu ama bu çocuğun pasaportu şimdi getirdin.
Kayboldu.
Ekrandaki gelinlik fotoğrafı kime ait?
Bana benziyor mu?
Erva'cığım, Hüseyin şimdi başkasının kocasıysa niye seni aramaya geldi televizyona?
Evet. Babamla ikisine sorun.
Eyüp Sultan İlçe Emniyet Müdürümüzle görüştüm. Madem Erva, ben Erva değilim, yalan söylüyorlar, bu da kocam değil diyor. O zaman İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde gidip parmak izi tespiti yaptırabiliriz. Kim olduğu ortaya çıkar. Akkoyun Karakoyun. Eyüp Sultan Polis Merkezi'nde olay yeri inceleme ve kimlik tespit grup amirliği inceledi. Ancak parmak izini bulamadı. Çünkü Erva Nur Ünal adına kayıtlı Türk kimliği Almanya'da konsoloslukta çıkarılmış. Konsoloslukta parmak izi cihazı olmadığı ve daha önce de hiç parmak izi vermediği için bir parmak izi eşleşmesi yapılamadı. Biz de DNA testi yaparız dedik. Benim tarafımdan bakacak olursanız gayet ciddi ciddi, yani Müge abla ben Erva değilim ki Esin'im diyen de en sonunda bir kız var yani. Ben bunun bir hastalık olduğuna inanmıyorum. Ayhan Bey de en son dedi yani. Ben dedi kızımın bir yalan söyledi ve yalanını devam ettirmek zorunda olduğuna inanıyorum dedi.
Ben çocuğumu tanıyorum.
Ama şunu söyleyeyim. Necmettin'in ailesi bebeğin kız kardeşi olduğuna emin. Necmettin'in daha önce bir sevgilisi varmış. Çocuklu. Ailesi çocuklu bir kadınla evlenmesine izin vermemiş.
Her şeyi anlatmak istiyorum. Ben yalan söyledim. İki tarafa da, kendi aileme de onlara da. Ben olayların buraya geleceğini tahmin etmedim.
Necmettin'e tanıştığınızda ne söyledi?
Esinim dedim. Bu çocuk benim kardeşim dedim.
Ne dedi? Öyle.
Kardeşimi getirmezsem gelemem dedim.
Necmettin biliyor muydu bu yalanı, bilmiyor muydu?
Bilmiyordu abla.
Ne zaman öğren?
O da daha yeni öğrendi. Bitti yani. <laughs> İstemiyor. Başta yani evli bir kadınla olmazdı. Ben de bunu bildiğim için yalanı sürdürdüm. Çünkü gerçekten sevdim.
Bana şöyle bir not geliyor. Necmettin'in ailesi kızı size teslim etmeyiz diyor.
Kim vardı?
Kızınızı şimdi teslim ediyor. Tamam. Biz istemiyoruz abicim kızı. Necmettin de istemiyor.
Yayında söylesin, Erva da duysun da ümidi kalmasın.
Ben de şimdi söylüyorum, bu kadar yalanın üzerine zaten bu iş olmaz yani.